Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi hiç piyasada olmayan çok güzel telefon kılıflarını göstereceğim. Hep beraber değerlendireceğiz. Evet, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk modelimiz, evet, ipli, daha doğru askılı çanta şeklinde. Aynı zamanda stand oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, çok sağlam çanta askısı gibi yapılmış. Silikon. Gördüğünüz gibi kamera koruması var arkadaşlar. Evet. Gayet güzel. Hamur silikon. Evet, hamur silikon, yumuşak silikon. İkinci kılıfımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi mermer. Beyaz mermer gibi. Evet. Arkadaki desen çok güzel. Aynı zamanda kamera koruma özelliği var bunun. Ama silikon gördüğünüz gibi. Evet, bence çok hoş bir kılıf. Diğeri daha çok böyle hani nasıl diyelim, taşlı tuşlu sevenler için aynalı ama birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar çizilmiyor. Evet, bir maket bıçağını aldı eline. <clears throat> Bizim aynalı kılıflarda en büyük yaşadığımız sıkıntı çiziliyor olması. Evet, gördüğünüz gibi çizilmiyor. Diğer bir telefon kılıfımız, evet, yine taşlı, incili daha doğrusu. Evet, bu da çok ilginç bir kılıf. Evet, gördüğünüz gibi. Bence çok şık, gayet güzel bir kılıf. Kadınların çok hoşuna gideceği benzer. Buradan ithalatçı firmalara sesleniyoruz. Güzel kılıflar, evet, gördüğünüz gibi şeffaf. Evet, bugünkü hiç piyasada olmayan kılıflarımız bunlar arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.